İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Goju-Ryu mücadele sanatının temeli on sekizinci asrın ikinci yarısında atılıyor. Usta Seisho Arakagi ile başlayan bu disiplin yine Arakagi ailesinin kontrolünde bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar sürüyor. Usta Choyun Miyagi tarafından e, Goju-Ryu stili resmen kuruluyor. Köken olarak Naha'ya bağlı, Naha yani e, Okinawa'daki bir kasabaya ait olan bir disiplin. Bu kasabanın bir özelliği var. Zaman içinde e, yaklaşık otuz altı tane Çinli aile, bunlar Chuanfa denen e, Çin boksu biliyorlar. Bu disiplin almış insanlar e, sebebi bilinmeyen bir nedenden dolayı Naha kasabasının Kume yerleşti, yerleşkesine yerleştiriliyorlar. E, Go kuvvet, Ju ise yumuşaklık olarak ifade ediliyor. Bunun kaynağı ilk yazılı eser olan Bubishi'nin e, savaş sanatıyla ilgili sekiz maddesinin üçüncü maddesindeki nefes alıp verme ile ilgili bölümden bunun kaynaklandığı söyleniyor. Go kuvvet, Ju yumuşaklık, Ryu da su veya yol olarak ifade ediliyor. Sevgilerimle. Os.